İlimizin yetiştirdiği büyük evliyalardan Şeyh Musa el-Hamzevi Hazretleri'nin yazılmış fermanlarla vasiyetnamesinin fotokopisi Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne teslim edildi. Batman'da ikamet eden gazeteci hemşerimiz Nizamettin İzgi tarafından Kültür ve Turizm Müdürü Cengiz Han Başaran'a teslim edilen fotokopiler dijital ortama aktarılacak. Kültür ve Turizm Müdürü Cengiz Han Başaran konuyla ilgili olarak Kanal elli altıya şu açıklamayı yaptı. Bunlar yakın tarihimiz açısından çok önemli belgeler. Bu belgelerin renkli fotokopileri hemşerimiz Nizamettin İzgi tarafından teslim edildi. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca müze kurulduğu zaman da bize Şeyh Musa Hazretleri'ne ait mührü de müzeye teslim edeceklerini belirtti.
Çok yakın bir zamanda Siirt hemşerimiz, Batman'da faaliyet gösteren e, gazeteci hemşerimiz Nizamettin İzgi ilimizi ziyarete gelmişlerdi ve kendilerine e, Siirt Kent Arşivini gezdirdik. Sağ olsun o esnada çok duygulandı. E, sana bir sürprizim olacak demişti kendileri. Ve e, iki gün önce Siirt'e bir düğün vesilesiyle geldiklerinde e, beraber çok değerli, çok kıymetli bir hazineyle geldiler bana göre. Şeyh Musa Hazretlerine ait e, ellerindeki e, vakıf senetlerini e, beraberlerinde getirdiler. Ve bu vakıf senetleri bizim inşallah önümüzdeki günlerde gerçekleştireceğimiz Somut Olmayan Kültür Envanteri kitabında yer vereceğiz. Tabi bu vakıf senedinde e, eskiden Şeyh Musa'ya ait e, şehrin yarısı onlara aitmiş. Ve bunu vakıf hizmetlerinde kullanmak üzere bağışlamışlar. Ve tekrar alınmamak üzere bağışlamışlar. E, bu vakıfların bir kısmının tercümesi yapılmış, geri kalan kısmının ise tercümesini gerçekleştirerek inşallah Siirt kültür e, mirası olarak gelecek nesillere aktaracağız. Ben Siirt İl Kültür Turizm Müdürü olarak bu duyarlı e, davranışından dolayı e, hemşerimiz Sayın Nizamettin İzgi'ye şahsım ve Siirt halkı adına çok teşekkür ediyorum. Hemşerilerimize de e, bir çağrıda bulunmak istiyorum. Ellerinde Siirt'le ilgili bilgi, belge, e, kent arşivine konmak üzere e, malzeme varsa bunları ailelerin isimlerini yaşatmak üzere kabul ediyoruz. İnşallah bu malzemeleri Siirt e, Kent Arşivinde, Siirt Müzesi'nde sergileyeceğiz. Teşekkür ediyorum.